Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At yarışları tahminleri kanalı Horse Turk'te bir kez daha birlikteyiz. 5 Ağustos Salı akşam Kocaeli altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Ankara tahminlerine değindik. Sıra Kocaeli'nde 8 koşu 2 altılı var ve birinci koşuyla başlayalım. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 2000 kumda start alacaklar. Favorim 1 numaralı Baka Baka olacaktır. Rakip olarak 3 numaralı Siyah Pençe Enes Bozdağ. Daha sonra 4 numara Kır Müjde, 5 numara Mengisoy Görkem Özçelik ve 7 numara son olarak da King Pele Nevzat Avcı. Sıralama birinci koşuda Kocaeli'nde zor bir yarış 1, 3, 4, 5, 7. İkinci koşu handikap 15, 3 yukarı İngilizlerin 2000 metrelik bir yarışı. Açıkçası yani normalde bu koşuda ben 1 numaralı Lamazi Gogo'nun kazanmasını bekliyorum Berkant Gökçeli ama yine de ne olur ne olmaz mantığıyla hareket edip biraz daha fazla at yazabiliriz aslında. Çünkü başka bir yerde iki altılıyı da bağlayan bir koşuda tekimiz var. 2 numaralı Minimo Saver tabii ki rakibi olacak. 1 numaranın en ciddi rakibi. 1 ve 2 burada ön plana çıkan safkanlar, yeri olanlar. Bir de 4 numaralı Super Plane'e de dikkat diyorum. 1, 2, 4 desek sanki burası yeterli ama sanki ben 1 numaranın kazanmasını bekliyorum. Onu da belirteyim. 1, 2, 4 dedik fakat. Üçüncü koşuyla ikinci altılı başlıyor. Şart 1, 2 yaşlı İngiliz dişi taylarından 1200 kumda ilk defa start alacak isimler arasında favorim 6 numaralı My Privacy güzel galoplarıyla Mustafa Çiçek'le bence ilk attır. Rakip olarak yine bu yarışta galoplarını beğendiğim bir diğer isim 7 numara Queen Albo Görkem Özçelik. Yine 8 numaralı Raine güzel galopları var. Onur Öztürk'le 1 numaralı kulvardan da çıkıyor. 6, 7, 8 ön planda. Daha sonra 3 numaralı Erolina Nevzat Avcı ve 1 numaralı Amnesia Ali Yıldız diyoruz. Sıralama 6, 7, 8, 3, 1 şeklindedir. Dördüncü koşu handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1500 kumda start alıyorlar. Buranın bizde favorisi 5 numaralı Canan Bey Nevzat Avcı ile rakibi 6 numaralı Hize Valiant Kadir Tokaçoğlu. Daha sonra 7 numara King Hop Erhan Aktu, 2 numara Naduh Recep Ketme ve 1 numara Esrarengiz Murat Keçeci. Burası da zor bir yarış. Sıralama 5, 6, 7, 2, 1 şeklinde düşünüyoruz. Beşinci koşu kısa vade 6 3 çıkar İngilizlerin kısa vade 6 1900 kum yarışında. Burada 3 isim arasında beklediğimiz bir yarış. 8 numaralı Air of Supremacy Ayhan Kuşu'na buranın favorisidir. Rakip olarak 5 numaralı Kral Dayı Muhammed Miri Bilgin ve 1 numaralı Line Pekin Ali Yıldız diyoruz. Sıralama 8, 5, 1 şeklinde oldu. 6. koşu şart 5 1400 kumda 6 isim arasındaki mücadelede 4 numaralı Son Yel'in Nevzat Avcı'yla kazanmasını bekliyoruz. Bu koşu 2 altılıyı da bağlayan bir yarış. Birinci altının 6. ayağı bankomuz oluyor. İkinci altılı içinde 4. ayak bankomuz olmuş oluyor. Son Yel 2'de 2 yapmıştı. Devamını getirmesini bekliyoruz Nevzat Avcı'yla. 7. koşu Satış koşusu 1800 kumda. Buranın bizde favorisi 9 numaralı Müttefik olacak İbrahim Sefa Söğüt'le uygun kilosuyla. Rakibi 6 numaralı Gürsel Han Muhammed Mirbilgin, 3 numaralı Sarıyerli Mustafa Çiçek ve 1 numara Altındere diyoruz ekürisiyle Berkant Gökçe. Sıralama 9, 6, 3, 1. Ve son yarış şart 4 dişi 4 yaşlı Araplar 1200 kuma çıkıyorlar. Favorimiz 6 numara Aykalp Ali Yıldız'la, rakibi 5 numara Delice Kadir Tokaçoğlu, 4 numara Balberfin Mustafa Çiçek, yeri olanlar 2 numaralı Umudumuz Murat Keçici ve 7 numara Bayan Altın Gökhan Bektaş'la sürprizle yazabiliriz. Sıralama 6, 5, 4, 2 ve 7 şeklinde oldu son koşuda. Böylece 8 koşuyu kısaca değerlendirdik. Bankomuz 6. koşuda 6. koşuda 4 numaralı Son Yel üzerine 2 altılıyı da kurduk. 2'de 2 yapmış Son Yel'e bir kez daha güvendik. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Sizler kendi düşüncelerinize göre yeniden değerlendirmelerinizi yaparsınız. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman olduğu gibi kanala bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.